Dans bekliyor ama benim önce Orkun'a söylemem gereken bir şeyler var. Şimdi onları söylemek istiyorum.
Hiç ummazdı oldu sonbaharda, hediye gibi geldin, hoş geldin. Seyirlik değil ömürlük olsun, dilerim ilk ve son olsun. Seyirlik değil ömürlük olsun, bir yastıkta nasip olsun. Gel koynuma gel, boynuma gel, akşam gözlü esmer. Safa geldin, son ihtimalim, bir sana kalmış halim, hoş geldin. Seyirlik değil ömürlük olsun, dilerim ilk ve son olsun. Seyirlik değil ömürlük olsun, bir yastıkta nasip olsun. Gel koynuma gel, boynuma gel, akşam gözlü esmer.
İstiyorum. Aslında ben bu şarkıyı şimdi burada tabii canlı <laughs> okumadım ama stüdyoya girdik ve gece dörde kadar Dikili Taş'ta bir yerde biz bunu çalışıyorduk. Şimdi yanımızda olmayan Serhan Yastıman ve arkadaşı İlker'le videoları izlerler. O yüzden şimdiden onlara teşekkür etmek istiyorum. Onlar sayesinde oldu. Çok teşekkür ederim.
Ve benim haberim yoktu.